Bugün Damla ile gezimizin ikinci günündeyiz.
Şu anda Saint Tropez'deyiz. Hava biraz yağmurlu. Yani çok da yağmurlu değil ama ben ıslanmak istemediğim için şemsiyemi açtım.
Ben de beremi taktım.
Evet, ama saçların önü ıslanıyor senin.
Buralar çok güzel.
Çok zengin gene. Gene çok zengin bir yerdeyiz.
<laughs>
Bir sürü yatlar var. Çok kocaman kocaman yatlar var her yerde. Küçük bir liman. Şu anda yukarı doğru çıkıyoruz. Evet. Birazdan manzara göreceğiz galiba. Bakalım, çok dikmiş burası, zorlanıyorum şu an. Evet, kocaman bir deniz manzarası. Buradan şimdi size de göstereceğim. Böyle tam burun gibi bir yerdeyiz şu anda. Şöyle göstereyim. Böyle full deniz. Arkamız full liman. Kocaman kocaman yatlar var. Buraya Abramovich gemisiyle gelmiş, yanaşamamış. Açıklara park etmiş. Çünkü küçük bir liman aslında. Çok fazla yapacak bir şey yok burada. Birer yemek yeriz. Bak pizzacı falan. Ay şemsiye. Rüzgar var.
Geldiğimizden beri doğru düzgün pizza yemedim.
Dün yemeğimiz çok kötüydü ya. Çok bir yerde yedik. Bayağı
Güzel bir değil.
Şu an ne yapacağım şemsiyeyle? Üstüme çıktı. Kaç kaç. Kahve içelim. Ya. Her adımında bir tane gidiyor. Çıkıyor mudur acaba? Ay bak bir şey koktu.
Çok güzel pizza koktu.
Pizza kokuyor. Çok güzel kokuyor. Ama şu an daha yeni kahvaltı ettiğimiz için aç da değiliz. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Yerliler burada yazları çok kalmıyorlarmış. Genelde kış aylarını tercih ediyorlarmış. Çünkü yazın çok kalabalık oluyormuş.
Burası neyden sonra ünlü olmuştu? Brigitte Bardot.
Aynen, Brigitte Bardot'dan sonra,
Bardot. Brigitte Bardot burada e, hangi film? Ve Tanrı Kadını Yarattı filmini çekmiş.
filminden sonra buraya yapılan yabancı yatırımlar çok daha fazlalaşmış. Zengin insanlar gelmeye başlamış.
Genelde İngilizler ve Ruslar. Çok ama çok rahatsızlık verici bir zenginlik varmış burada. Böyle dört yaşındaki çocuğun üzerindeki kıyafetler falan. Yani rehberimiz öyle anlattı. Ben onun yalancısıyım şu an.
Rehberin yalancısıyız.
Niye yalan çekiyorsun? Öyle çekmek için. İnsanlar Artık duyuyoruz. <laughs>
Şimdi ara sokaklarını keşfetmeye giriyoruz.
Ara sokakları, evet.
Şu an çok bir kalabalık yok. Maksimum yüz kişilik falan bir turist kafilesi vardır en fazla.
Bomboş. Şöyle arkamıza dönelim mi? Yürüdüğümüz yere görsünler. Dön şöyle.
Şu an ara sokaklara girdik.
Geldim. <laughs> Böyle yürüyoruz. Bayağı insanlar uyuyor herhalde ya. Bomboş çünkü.
Burada sanki pasaj gibi bir yer var.
Pazar.
Pazar.
Pazar balık var galiba.
Güzel balık koktu.
Evet, balık var. Bu kadar yeter.
Birazdan tekrar sizinle olacağız.
Tekrar evet, bir yer keşfedersek kesinlikle videosunu çekeceğiz.